Keremcim merhaba kardeşim. Yeni yaşını kutlarım. Ee, sana şakalı, komikli veya şiirli bir mesaj hazırlamadım. Bunun sebebi de Eren'dir. Geçen akşam geldi. Dedi ne yapsak ya, ne çeksek ya, ne söylesek falan filan. E dedim söyleriz bir şeyler yaparız, bir alt tarafı bir video çekilecek yani. Geldi oturdu şuraya geri zekalı. Yok işte sensin Magnus Carlsen, işte yok işte Arap Şükrü bir şeyler saçmaladı. Moralimi bozdu benim. Yani bütün keyfim kaçtı o günden beri. O yüzden kusura bakma. Yeni yaşını kutlarım. Umarım sevdiğim ve sevildiğim bir e, yıl olur. Hatta yıllar olur. Bu kadar.
Evet. Bugün bizim güzel kardeşimiz Bızdık Kerem'in doğum günüymüş. Benim güzel bızdık kardeşim. <laughs> Doğum günü kutlu olsun. Nice
Kerem.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Yeni yaşın sana bir sürü güzellikler getirsin. Öpüyorum seni. Öp bakayım abi. Öpsene abi.
Keremcim mutlu yıllar. Nice senelerin olsun adamım.
Kerocum seni seviyorum kardeşim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, öpüyorum.
Doğum günün kutlu olsun yavrum.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Kerem. Seni seviyoruz.
İyi ki doğdun Kerem.
Mutlu yıllar Kerem. Seni seviyoruz kardeşim.
Adamsın. Sincap Kero doğum günün kutlu olsun.
Önceden doğum günü deyince aklımıza çılgın partiler geliyordu. Evet. Çünkü o zamanlar turuncu kafalı bir kız yoktu aramızda Kerem'im. Ben her gece ağlıyorum. Bu fotoğrafımıza bakıp. Görüyor musun kardeşim benim? Kardeşim benim. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Keremcim, iyi ki doğdun. Nice güzel senelerine.
Lan Kero, doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice beraber senelere. Özlendin çok, seviliyorsun.
Doğum günün kutlu olsun abicim.
Oğlum, doğum günün kutlu olsun. Bugün uğurlu günümüz. Tabelamızı asıyoruz bak. Tam tabelayı astığımız günde sana bir mesajı gönderiyorum. Doğum günün kutlu olsun yavrum. Hadi bakalım okulunu bir an önce getir, bitir. Gel. Burada bekliyoruz seni. Hadi bak. Fevzi abin. Adem Usta. Bak. Adem Usta nerede? <laughs> Adem Usta nereye gitti?
Tamam kapat abi, yamuk oluyor.
Öpüyorum. Oğlum seni, hadi öpüyorum yavrum benim. Hadi kendine dikkat.
Kerem'im, her şeyim benim, bir tanem. Nice mutlu, nice uzun yaşların olsun annem. Rabbim sana ne istiyorsa onu versin. En güzelini versin, en iyisini, en hayırlısını versin. Çok güzel, çok uzun yılların, çok güzel, mutlu günlerin olsun inşallah. Seni çok seviyorum. Annem, iyi ki doğurmuşum seni. İyi ki benim yavrum olmuşsun sen. Sen benim canımsın. Çok seviyorum seni. Nice mutlu yaşlara.
Olsun gecemi gün ettin, adını bana eyledin ömrüme. Varsın görmesin beni gözlerin dengi dengine. Cansın taş batmasın ayağına, acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda.
Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var. Acım ta
İyi ki doğdun aşkım.